Oyuncu. Nerede duracağını, müdafaa yapmasını, hücuma nasıl çıkacağını, topu nasıl kullanacağını. Yeter ki siz ona o oyun alanları ve yanındakiler ve önündekiler oyunu algılasınlar. Tekrar söylüyorum, Fenerbahçe'nin Avrupa maçlarında kaleci bırakalım o şart diyoruz. Ama bir tane Skriniar ayarında bir stopere ihtiyaçlar. İnşallah kalırlar, devam ederler. Biz herkes kalecidir, şurasıdır, burasıdır diyoruz ama sizin stopere de ihtiyacınız var. Yani oraya da göz ardı etmemek lazım. Orada yarın öbür gün orada o tempoya girdiğiniz zaman ne demek istediğimizi anlarlar. İyice bir gidersiniz. Bakın Skriniar ne kadar iyi pozisyon almasını biliyor.
Evet.
Herkes diyor ki tek hamlelik falan. Boş ver tek hamlelik falan. Bu tek hamlelik yaptığın zaman yanındaki itmeler de ona göre olacak. Eğer bir Çağlar toparlasa kendini, eğer bir sakatlıkları bir atmış olsa, devamlılığı olmuş olsa ikisi amenna ama Oosterwolde'yi çok iyi ayarlamanıza, oyun içinde ayarlamak lazım. Bu çok paldır küldür giriyor.
Evet. Doğru.
Brown da var aynı şekilde giden. O da bir bıçkın, bu da bir bıçkın.
Evet.
Ama Avrupa kaldırmıyor Avrupa maçları. Orada o defolar yaptığınız zaman işte kaleden çıkarıyorsunuz topları ve her zaman yaşarsınız onları. Çünkü Avrupa'daki forvetler çok farklı santraforlarla oynayacaksınız.
İşte o kaymaları çok iyi yapması lazım.
Şimdi
Burada da görüyoruz bakın.
Önemli. Torreira gibi kaymaları iyi yapacak birisi ne ihtiyacı var aslında?
Yani işte senin önünde zaten bir Fred var. Bir tane o Fred'in yanına şimdi ikinci birisi geldi. Alvarez'i aldınız. Onu siz Avrupa Şampiyonluğu'nda göreceksiniz onun oyun tarzını. Belki Türkiye için diyeceksin ki lüks bir oyuncu.
bu maç yetişseydi çok iyi olabilirdi Fenerbahçe adına. Maçı konuştuk bol bol. Biraz transferi konuşalım isterim. Yusuf Akçiçek için Zeki abi yapılan teklifi yeterli buldun mu?
20'ye çıkarlar canım. 17 veren, yani düz hesap yapalım şunu.
Ya da bu iş 20'de biter mi diyorsun?
Tabii düz hesap yapılır.
<laughs> 20'ye bağlayalım diyeceksin.
20'de biter. Bence çok iyi. Fenerbahçe futbolu satmayı çok iyi biliyor. Mourinho'nun da şu andaki planlarında yok. Oyuncuyu satıp Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'ne kalırsa 1 Eylül'e kadar iyi transferler yapabilir. Fırsat transferleri, en azından iyi bir fırsat transferi yapabilir. Hocamın dediği gibi belki çok iyi bir stoper de alabilir Skriniar'ın yanına. Ama ben Fenerbahçe'nin hani Talisca üzerinden 10 numara pozisyonu Talisca üzerinden oynanacaksa ya da Szymański üzerinden oynanacaksa orada oyuncuya ihtiyacı yok. Fenerbahçe'nin bütçeyi kaleciye ayırması gerektiğini düşünüyorum. Buralardan gelecek parayla. İşte Donnarumma City'ye gidiyormuş. 40'tan 40 demiş Paris Saint-Germain.
Öyle görünüyor, evet.
30'a 35'e bitecek o iş.
Bitecek, evet.
Öyle görünüyor. Böyle bir kaleci alması gerekiyor. Yani Ederson kalitesinde ne bileyim Tzolakis vardı Olympiakos'un kalecisi. O kalecinin de iyi olduğu söyleniyor. İyi bir kaleci diyorlar.
Ya iyi bir kaleci zaten.
Yani Fenerbahçe'nin kaleciye iyi bir bütçe ayırması lazım.
Oradan çıkarmak zor ama biraz.
Yok işte Livakovic elimizde kaldı, kaleci alamıyoruz değil. Kaleci seni şampiyon yapar. Ligde de şampiyon. Bak Fenerbahçe'nin kadrosu her zaman son 3 sezondur da Galatasaray ile yarışacak düzeydeydi. Ama fark neydi? Kaleci Muslera'ydı.
Galatasaray için de bu sene olumsuzluklar ortaya çıkarsa lig yarışında Avrupa'da kaleci transferinde geç kaldığı için olabilir. Kaleci çok önemli. Kaleci sadece kurtarışlarıyla takım hayat vermez. Dedi ya hocam, binanın temeli, ana kolonu. Önündeki stoperler ona göre kurgulanıyor, ona göre hamle yapıyorlar. Kaleci iyi ise farklı hamle, pozisyon alıyorlar. Kalecinin kötü ise o panikle penaltı yaptırabilirler. İşte pozisyon almada sıkıntı yaşayabilirler. Bekler yerinden gelip işte orada çoğalalım derken bir sürü sıkıntı olur. Yani takımın kimyasını bozar kötü kaleci. İyi kaleci de takımı ayakta tutar. Özellikle zor maçlarda ortaya çıkar. O özgüven. Özgüven çok önemli. O yüzden Fenerbahçe'nin acilen Benfica maçını geçerse, Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olmak istiyorsa acilen hemen kaleci transferini yapması lazım.
Geçmezse ne olacak?
Yusuf Akçiçek transferi de 17 milyon euro. İyi para ama 20'ye çıkarlar. O ilk daha.
Şu düşüncesi olur mu peki Fenerbahçe'nin? Yani Şampiyonlar Ligi'nde Fenerbahçe inşallah yarın Benfica'ya karşı turu geçerse ve Şampiyonlar Ligi'ne kalırsa biz orada Yusuf'u daha çok piyasaya sunarız, parlatırız ve bu miktarın üzerine çıkarız düşüncesi olabilir.
Bakın ben o bir kere geliyor fırsat. İyi bir fırsat, iyi bir para. İyi bir para kazanacak Fenerbahçe. Hep şu örneği veriyorum. İşte Ahmet Ağaoğlu döneminde Manchester City'den 23 milyon euroluk Abdülkadir Ömür'e gelen teklif. Geçen yılı Çaykur Rizespor'da, işte Hull City, Çaykur Rizespor, bu sene Antalyaspor'da. Oyuncu nereden nereye geldi? Oralara gitseydi evet sakatlıklar yaşadığı için, iki büyük sakatlık yaşadığı için çok düştü. Ama o zaman gitseydi belki de yıllarca şeyi konuşacaktık. Abdülkadir Ömür'ü orada ilmek ilmek işleyeceklerdi.
Ki o döneme göre çok çok büyük miktarda bir satış olacaktı.
Tabii işte orada Yusuf Yazıcı'yı gönderip bir de onu gönderince ne olur düşüncesi. Oysa o paraya Trabzonspor neredeyse yarım takım kurabilirdi.
Doğru.
Bu Yusuf'ta da hocayı geçemiyorsun. <laughs> Abi hocanın ne yapacağını bilemiyorsun. Bak şimdi Oosterwolde var orada.
<laughs> Evet.
Şimdi ya adam şeyde oynatmadı ya. Semide'yi stoper oynattı. Düşün yani. Hiç olmazsa Türkiye Ligi'nde oynat çocuğu. Orada da yapmadı. Yalnız
Jose Mourinho sürprizi bol bir teknik direktör.
hem de nasıl? Hem de nasıl? Yalnız bu ne hikmetse bu Fenerbahçe'ye gelen bütün Portekizliler öyle. Üçü de hep değişkenli. Her hafta değişkenliydi.
Yalnız Jesus saygı duyulacak bir hocaydı. İyi de futbol oynatıyordu.
Ama o da hep değiştiriyordu takımı.
Bence ona böyle küçük bütçeli transferler yaptırdı.
<laughs> O da.
Bildiği oyuncuları aldı ama bu şaşalı kadro Jesus'un elinde olsaydı paramparça derdi önüne geleni.
Ama o çok tempolu oynatıyordu takımı.
Müthiş, müthiş hocam.
Bak onu bozan kimdi biliyorsun?
Çok cesur bir hocaydı.
Dünya şampiyonası bozdu.
Evet.
Kesin öyle hocam.
Hep çift maç oynuyor.
Tabii 40 günlük ara dediği gibi.
Çift maç oynuyorlardı.
Nasıl gidiyorlardı?
Çift maçta tutamıyordun hakikaten.
Bravo.
Bir
Bir de
Bravo.
gitti tek maça bir düştü.
tek kulvara inince
Tabii.
Darmadağın oldular.
sıkıntı yaşadı.
Tabii o 40 günlük, 42 günlük ara
Doğru doğru.
O dünya <laughs> şampiyonası bozdu onu.
Hocanın bütün motivasyon bozuldu.
Hocayı, o da iyi bir hoca.
O çok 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 babacandı bir de hocam.
Hakikaten o da hani jeni dersin ya böyle şey, profesörü o da onlardan.
Aynen. Babacandı. İyi, çok iz bıraktı. İşte İsmail Kartal sonra neler yaptı.
Ama
Yani takım uçan takımdı.
tabii o takımın devamı zaten.
Tabii o çok iyiydi. Şimdi Mourinho'nun sonrası ne olur?
Takımın devamı.
Tabii onu da bilemiyoruz ama inşallah yani inatlarından vazgeçer. Bu araya bir kupa sıkıştırır. Yani o Mourinho'nun ben anladığım şu. Şampiyonlar Ligi'nden elenirsek biz Avrupa Ligi'nde ben bir final kovalayayım derdinde hoca.
Peki şunu
Ya İsmail Hoca ile de yakaladık gibiydi öyle gidiyordu.
neredeyse konferans liginde yarı final geliyordu.
Ya Sivasspor maçını düşünüp orta sahayı çıkarmasaydı final oynayacaktı ya Fenerbahçe.
%100, %100. Yok. Peki şunu sorayım. Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'ne kalırsa Zeki abi flash bir transfer olur mu sence majör liglerden?
Olur, hediye olarak olur. Fırsat transferi yapar.
Abi kaleci olması en başta kaleci.
Ben de katılıyorum ama genelde ne yapıyorlar? İşte ya 10 numara ya da santrfor transferi.
Al, al, al.
Çünkü kalbur üstü bir santrfor 36-30.
Ama En-Nesyri var, Duran var, arkasında
Al, al.
Her şeyi beklerim ben Fenerbahçe'nin.
Talisca var.
Charlotte'u bile getirirler yani o şeyle birlikte, o coşkuyla birlikte. <laughs> Yani Fenerbahçe'nin o bütçesi var. Yani gidip onu da alabilirler. Çünkü Aziz Başkan, Ombudsman ne demişti o dönemde? Mourinho'yu alıyorsun. Git Charlotte'u da al. Öyle bir kafalar işte Talisca geldi, Mourinho geldi. Sırada Charlotte gibi bir oyuncu var ya da o ayarda bir oyuncu getirebilirler. Yakışır. Şampiyonlar Ligi farklı kulvar. Türkiye Türk futbolunun marka değeri açısından da Fenerbahçe'nin de Şampiyonlar Ligi'ne kalması gerekiyor.
Peki. Fenerbahçe'ye bir kez daha başarı dileğinde bulunalım ki maçı da yarın yine bu ekranlarda uzun uzun konuşuyor olacağız diyelim. Bir araya gidelim değerli izleyenler. Saat başına karşınızda olacağız.